Bu insanlar bu iktidar döneminde ileri demokrasi, özgürlük laflarıyla vatandaşı aldatırken bir tarafta kendi mutlu azınlığı için rant ekonomisi, bir tarafta yoksulluğu sömürmek için sadaka ekonomisi uyguluyor. Sadaka ekonomisinin araçları paket dağıtımı ve paket demokrasisi. Şimdi bu paket yine önümüze çıkacak. Nedir bu paket? Nereden geliyor? Adalet ve Kalkınma Partililer mi bunu yoksullara iyilik yapsın diye mi dağıtıyor? Yoksa bu paketin kaynağı neresi? Değerli vatandaşlarım, bu paket vatandaşlarımızın ödediği dolaylı, dolaysız gelir ve kurumlar vergisiyle devletin sahip olmuş olduğu gelirin bir bütçe planlama içerisinde bir, bir bölümü güvenlik, bir bölümü savunma, bir bölümü eğitim, bir bölümü sağlık hizmetleri, bir bölümü altyapı hizmetleri gibi bir bölümü de anayasanın üçüncü maddesindeki sosyal devlet olma gereğiyle yoksulluğumuza, kimsesizimize verilmek için Sosyal Dayanışma Genel Müdürlüğü aracılığıyla aile yardımı, yakacak yardımı, yeşil kart, eğitim yardımları vesaire şeklinde vatandaşa dağıtılıyor. Bunlar bayramda, seyranda olduğu gibi bugünkü iktidar bu imkanları seçim zamanında da kullanıyor. Ama paketin milletin vergisinden, devletin yönetiminden dolayı kendisine sosyal yardımlaşma kurumu aracılığı ama paketi alabilmek için ön şartın A K P'ye oy vermektir diyor ve milletimizi seçim dönemi kapıyı açar açmaz ya bu tarafa baktırıyor ya bu tarafa baktırıyor. Acaba bana da paket ne zaman gelecek? İşte varoşlarda özellikle paket dağıtımı için iktidarın siyasi ağları türemiş. Onlar tespit ediyor. Onlar dağıtımını kanalize ediyormuş gibi bir havaya giriyor. İstediğine paket veriyor, istediğine vermiyor ve vatandaşı aldatıyor. Şimdi bu paket tekrar önünüze gelebilir. Ne yapacağız? Aziz vatandaşlarım, bu paketin kaynağı milletimdir.
Onun ödediği vergilerle devletin gelirinden verilmektedir. Dolayısıyla bu paket A K P'nin veya varoşlardaki siyaset kara borsacıları veya ağalarından gelmiyor. Bu paket milletten devlete, devletten size doğru geliyor. Öyleyse sağa sola bakıp, utanarak, sıkılarak, başınızı eğik tutarak bu paketleri almaya kalkmayın. Cesaretle alın. Deyin ki bu benim hakkım, biraz da geç kaldın deyin. Paketi alın, evinize götürün, çoluğunuzla, çocuğunuzla yiyin. Bu sizin helaliniz, bu sizin hakkınızdır. Ve dolayısıyla kimseye mahkum ve mecbur değilsiniz. Öyleyse bu paketler bugünkü siyasi iktidar aracılığıyla geliyor yalanına karşı bir tavır da koymak lazım. Ne olabilir bu tavır? Öyleyse diyorum, helaliniz ve hakkınız olan, milletten devlete, devletten yoksula uzanan bu eli bir başkasının eli zannetmeyin. Alın paketi, bugünkü iktidar zihniyetine vurun tokatı gitsin. Değerli arkadaşlarım, bu paket ekonomisine, paket demokrasisine de bir sorumlulukla, işsizlikle nasıl mücadele edeceğiz? Türkiye'nin sorunları nelerdir? Bunları nasıl çözeceğiz? İşte Milliyetçi Hareket Partisi yılların birikimiyle yüz tane sorun tespit etmiş, yüz tane çözüm üretmiş ve on iki Haziran'a toparlanma ve onarım hükümetini kurmak amacıyla faaliyetlerini sürdürmektedir. Çünkü dokuz yıla yaklaşan bugünkü iktidarın tahribatının ortadan kalkması ancak bir toparlanma ve onarım hükümetiyle iki bin yirmi üçte lider ülke hedefine sağlıklı koşabilmek için bir iktidar değişikliğine ihtiyaç vardır. İşte bu iktidar değişikliğine talip olan bir siyasi parti olarak Milliyetçi Hareket Partisi yüz sorunu yüz çözümle çözmeye aziz milletime, siz değerli Kırklarelilere söz olarak vermektedir.
Şimdi bunların içerisinde tarım politikamız var. Esnaflar, sanatkarlarla ilgili politikamız var. Emeklilerimiz var. Hem emekliliği artıracağız, hem on üçüncü maaş vereceğiz. Ev hanımlarına, okuyan öğrencilerimize, kimsesizlerimize sahip çıkacağız. Ama bunu ileride iktidar olup iktidarda kalma hevesiyle bizim de paket ekonomisine ve paket demokrasisine dönmememiz için sağlıklı bir yapı bulmalıyız. Peki nedir aziz vatandaşlarım? Ne yaparsak bunu başarabiliriz? İşte Milliyetçi Hareket Partisi kültürümüzden gelen yaşa ve yaşat ilkesiyle kendi görüşlerimizdeki toplumculuk anlayışıyla ve anayasamızın üçüncü maddesindeki devletimizin nitelikleri arasında bulunan sosyal devlet anlayışıyla vatandaşlarımıza, yoksullarımıza sahip çıkmayı istiyoruz.